Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde yapı ve birlik üyeleri. Kısıtlamalar. bir. İlk işlenen nokta operatörüne sahip olmalıdır ve atomik, nitelikli veya niteliksiz bir yapı veya birlik türüne sahip olmalıdır. İkinci işlenen bu türün bir üyesini adlandırmalıdır. iki. İlk işlenen ok operatörüne sahip olmalıdır ve atomik, nitelikli veya niteliksiz yapı işaretçisi veya atomik, nitelikli veya niteliksiz birlik işaretçisi türüne sahip olmalıdır. İkinci işlenen işaret edilen türün bir üyesini adlandırmalıdır. Anlam bilgisi. üç. Bir son ek ifadesi nokta operatörünü ve bir tanımlayıcıyı takip ettiğinde bir yapı veya birlik nesnesinin bir üyesini belirtir. Değer, adlandırılan üyenin değeridir ve ilk ifade bir el değeri ise bir el değeridir. İlk ifade nitelikli bir türe sahipse sonuç atanan üyenin türünün bu kadar nitelikli sürümüne sahiptir. dört. Bir son ek ifadesi ok operatörünü ve bir tanımlayıcıyı takip ettiğinde bir yapı veya birlik nesnesinin bir üyesini belirtir. Değer, ilk ifadenin işaret ettiği nesnenin adlandırılan üyesinin değeridir ve bir el değeridir. İlk ifade nitelikli bir türe işaret ediyorsa sonuç atanan üyenin türünün bu kadar nitelikli sürümüne sahiptir. beş. Atomik bir yapı veya birlik nesnesinin bir üyesine erişim tanımsız davranışla sonuçlanır. altı. Birliklerin kullanımını basitleştirmek için özel bir garanti verilir. Bir birlik, ortak bir başlangıç dizisini paylaşan birkaç yapı içeriyorsa, aşağıdaki cümleye bakın, ve birlik nesnesi şu anda bu yapılardan birini içeriyorsa, birliğin tamamlanmış türünün beyanı görülebilir olduğu sürece bunların herhangi birinin ortak başlangıç kısmını incelemek mümkündür. İki yapı, bir veya daha fazla başlangıç üyesinden oluşan bir sıra için karşılık gelen üyelerin uyumlu türlere sahip olması durumunda ve bit alanları için aynı genişlikler ortak bir başlangıç dizisini paylaşır. yedi. Örnek bir. F bir yapı veya birlik döndüren bir fonksiyon ise ve x bu yapı veya birliğin bir üyesi ise f düz parantezler nokta x geçerli bir son ek ifadesidir. Ancak bir el değeri değildir. sekiz. Örnek iki. Struct S. S isminde bir yapı oluşturuluyor. Integer i, const integer c i bu yapının öğeleri. Struct S. S isminde bir yapı, yapı değişkeni olarak da S tanımlanıyor. Const struct S, C S.
S isminde bir yapı ama sabit bir yapı. Yapı değişkeni olarak C S tanımlanıyor. Volatile struct S V S. S isminde bir yapı ama değişken bellekte saklanan bir yapı ve yapının değişkeni ise V S olarak tanımlanıyor. Çeşitli üyelerin türleri S nokta i integer türünde, S nokta C I const integer türünde, C S nokta i const int, C S nokta C I const int türünde, V S nokta i volatile int türünde, V S nokta C I volatile const int türünde. dokuz. Örnek üç. Aşağıdaki geçerli bir parçadır. Union U. U isminde bir birlik oluşturuluyor. Bu birliğin içerisinde üç farklı yapı var. N yapısı, N I yapısı, N F yapısı. Her yapının öğesi farklı. N yapısının öğesi integer türünde all types değişkeni. N I yapısının öğesi integer türünde type değişkeni ve integer türünde int node değişkeni. N F yapısının öğeleri ise integer türünde type değişkeni, double türünde double node değişkeni. U nokta N F nokta type eşittir bir noktalı virgül. Burada U birliğine erişilip N F yapısına erişilip type değişkenine bir değeri atanıyor. U nokta N F nokta double node eşittir üç nokta on dört noktalı virgül. Burada U birliğine erişilip N F yapısına erişilip double node değişkenine üç nokta on dört değeri atanıyor. If düz parantezler içerisinde U nokta N nokta all types eşittir eşittir bir ifadesi. Burada U birliğine erişilip N yapısına erişilip all types değişkeni bir mi sorusu soruluyor. Eğer bir ise bu şekilde devam ediliyor. Buradaki if ise U birliğine erişilip N F yapısına erişip double node değerinin sinüsü sıfır nokta sıfıra eşit mi sorusu soruluyor. Eğer eşit ise buradaki kodlar devam ettiriliyor. Aşağıdaki geçerli bir parça değildir. Çünkü birlik türü fonksiyon f içinde görünür değildir. Struct T bir. T bir adında yapı integer m. T bir yapısının üyeleri integer türünde m değişkeni. Struct T iki. T iki adında yapı integer m. T iki yapısının üyesi integer türünde m değişkeni.
Integer f fonksiyonu. Bu fonksiyonun parametreleri struct t bir işareti p bir virgül struct t iki işareti p iki. If p bir ok operatörü m küçüktür sıfırsa, yani p bir alanı negatifse p iki ok operatörü m eşittir eksi p iki ok operatörü m. P bir alanı negatifse P iki alanı eksi ile yeni değerini oluşturuyor. Return P bir ok operatörü m. P bir alanını döndürüyor. Integer g fonksiyonu. Bu fonksiyonun içerisinde u isminde bir birlik var. U birliğin içerisinde iki tane yapı var. T bir yapısı, T iki yapısı. T bir yapısının S bir yapı değişkeni tanımlanıyor. T iki yapısının S iki yapı değişkeni tanımlanıyor. Return f fonksiyonu çağrısı yapılıyor. F fonksiyonu çağrısındaki parametreler U birliğinin adresine erişilip S bir yapı değişkenine erişiliyor. Virgül U birliğinin adresine erişilip S iki yapı değişkenine erişiliyor. Buradaki hata return fonksiyon çağrısı oluyor. Fonksiyon içerisinde hem U birliğinin içerisinden S bir yapı değişkenini çağırıyoruz, hem U birliğinin içerisinden S iki yapı değişkenini çağırıyoruz. Birlik içerisindeki alanı sadece bir yapı değişkeni kullanır. Yani S bir kullanıyorsa S iki kullanamaz. Veyahut S iki kullanıyorsa S bir kullanamaz. Her ikisi de kullanmaya çalışırsa hata alırız.